Bak Abbas, bak Vakkas. Sakın ortadan kaybolmayın.
Söylediklerinizi tek tek araştıracağız ona göre. Yalan çıkarsa yandınız. Gösterin bileklerinizi. Aç. Hadi gidin.
Kardeşlerden bir şey çıkacak mı? Abbas pamuğu dövermiş o kadar. E dozunu kaçırmış kız elinde kalmış da olabilir tabii. Bu işi Asit Ömer yaptı diyor. Kesinlikle eminmiş. Damarına da bastım üstelik. Kız kardeşini kaçıran adamı nasıl ortada dolaştırıyorsunuz diye.
Ne cevap verdi?
Bulsak yaşatır mıydık dedi.
Vakkas da aşağı yukarı aynı şeyi söyledi. Asit diyor, başka bir şey demiyor. Belli ki ifade için aralarında anlaşmışlar. Yalnız bu Vakkas Battal Çolakzade'nin bahçıvanlığını yapıyor ya. Patronunla ilgili ağzını yokladım, tek kelime etmedi. Enteresan.
Enteresan da niye sırıtıyorsun?
Yok abi öyle bir şey.
Oo, çok büyükler hakikaten. Her işi yapıyorlar. Yol, inşaat, tekstil, baraj, otomotiv.
Onları zaten biliyoruz. Önemli olan Battal'la ilgili özel bilgilere ulaşabiliyor muyuz?
Ulaştık bile.
Arkamda toplam dört milyar lira ciro yapan seksen şirket var. Arkamda yüz binlerce çalışan var. İnşaat, enerji, tekstil her birinde. Pazar payımız yüzde yirminin üzerinde. Ama ben emekliliği seçtim. İşten elini çekmiş çocuklarına devretmiş bir adam. Susma zamanım geldi. Onun için kulağınıza küpe olacak tek şeyi anlatacağım. Anladınız, anladınız. Anlamadınız, siz bilirsiniz. Benim için kaba saba heriftir derler. Desinler. Şunu unutmayın. Ticarette kimseye nezaketi için para ödemezler. Para eden zekadır. Bilen bilir benim av merakım vardır. Babamdan kalma. Rahmetlik çocukluk zamanımda beni alır Toroslara götürür. Adanalıyık ya. İşte orada yaban keçisi, ayı, geyik, Allah ne verdiyse avlardık. Yani babam avlar, ben seyrederdim. Bir keresinde bir geyik vurdu. Hayvan dizlerini kırdı, oracağa yığıldı. Ölürken de gözlerini dikti bana öyle baktı. Dayanamadım, ağlamaya başladım. Babamdan ilk ve son tokadı orada yedim. Bir tane çaktı bana ve dedi ki bak oğul, ağlayacaksan bir daha gelme. Avın gereği budur. Yine dedi ki hayat da böyle bir şeydir işte. Sürek avıdır. Ya sen indirirsin ya seni indirirler. Seç birini. Öyle dedi. O tokat bana ders oldu. Bir daha hiç ağlamadım. Hayvan avında da insan avında da. Sordunuz ya düzen üzerine. Yani dünyanın düzeninin özü tam da budur. Avlar ve avcılar vardır o kadar. Siz de buna karar vereceksiniz. Av mı olacaksınız, avcı mı?